Evet, bu soruda da şöyle demiş arkadaşlar. Emre bir miktar pil alıyor. Aldığı pillerin şarj edilebilirlik durumunu inceleyip şarj edilemeyenleri iade etmek istiyor. Yaptığı incelemede aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. A türü piller şarj edilemiyor gençler. B türü pillerin bazıları şarj ediliyor, bazıları edilemiyor. C türü pillerin de hepsi şarj edilebiliyor. Şimdi A türü pillere X tane alsın Emre şarj edilemeyenlerden. Peki bazıları şarj edilebilen, bazıları edilemeyen B türlerinden de şarj edilebilen B artı tane alsın, şarj edilemeyen B eksi tane alsın. C türü şarj edilebilir pillerden de Y tane almış olsun. Şimdi bize verilenleri yazalım, toplayalım. Şarj edilebilir pillerden 23 tane. Şimdi bu 23 pilin X tanesi, Y tanesi tamamen şarj edilebilir pillerdendir. B artı tanesi de şu şarj edilebilir, bir kısmı şarj edilebilen, bir kısmı edilemeyen B türü pilleri içerisindendir. Onlar 23 taneymiş. Peki kaç tanesi Y, kaç tanesi tamamen şarj edilebilir türden, kaç tanesi B kümesinden bilmiyoruz. Y artı B üssü artı yazdık. Anladınız değil mi gençler bu sembolleri? Yani A kümesinin elemanlarının Emre'nin aldığı şarj edilemeyen türden eleman sayısı X. B kümesinden de şarj edilebilir eleman sayısı B artı tane pil almış olsun. Karıştırmayayım diye B artı yazdım. Şarj edilemeyen türde de B eksi tane almış olsun. Şarj edilebilir pillerden de C kümesinden de Y tane eleman olsun. Bu şekilde sembolize ettim. Peki A ve şarj edilebilen B pillerinden 19 tane almış. Şimdi X artı şarj edilebilir B pillerine de B artı demiştik. Onlar da 19 taneymiş. Peki C ve şarj edilemeyen B pillerinden de 15 tane almış. C neydi arkadaşlar? Y demiştik. Şarj edilemeyen B pillerine de B eksi demiştik. Onlar da 15 taneymiş. Şimdi gençler bizden neyi istiyor? Şarj edilemeyen pil toplamını istiyor. Şarj edilemeyen piller kimler? A pillerinin hepsi, yani X artı bir de B kümesinden bazıları X artı B üzeri eksiği istiyor. Şimdi X artı B üzeri eksiği istiyorsa benim Y'leri yok etmem lazım. Benim yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarptığımı düşünün gençler. Bakın yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarparsam eksi y ile artı y birbirini götürür. Ve taraf tarafa topluyorum bunları.
Bu eksi bu B üzeri artıya da etki edecek. B üzeri artı ile alttaki artı B üzeri artı da gidecek. Değil mi? Elimde ne kalacak gençler? X artı B üzeri eksi. Peki. Eksi 23'tü bu. Eksi 23'e de etki edecek. 19, 15 daha ne yapar? 34 yapar. 34'ten de 23 çıkartırsam kaç yapar? 34'ten 23 çıkarsa 11 yapar. Cevabımız 11 olacak Adana.